Hepinize merhaba arkadaşlar. Kendimce Takılarım kanalına hoş geldiniz. Daha önce sizinle kalın modellerde örme tekniğini göstermiştim. Bugün de size ince modellerde örme tekniğimi göstermek istiyorum. Birçok model, birçok teknik denedim. Ancak benim için en kolay olan bu olduğu için hep bununla yapıyorum. Gelen yorumlarda siz de çok beğeniyorsunuz. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Ee, ilk önce olması gereken bir tığ. Ben on yedi numara kullanıyorum. Elim çok sıkı ya da çok gevşek olmadığı için on yedi numara benim işimi görüyor. Eğer eliniz çok sıkıysa daha kalın şeyler, tığlar. Eğer e, eliniz çok ince şeyse, gevşek ise daha ince tığlar kullanmanız gerekiyor. Mesela yirmi yirmi bir gibi. Kullandığım iplik leylak ya da altın başan polyester havlu yazma ipliği yazıyor. Floş oya ipi olarak geçiyor ve e, altı katlı bir iplik. Hangi şablonu kullanacaksak onun içindeki renkler neyse ona uygun bir renk seçmemiz gerekiyor. Mesela bundaki gibi. Sarı burada çok e, belli olmayacak bir renkte. O yüzden bunda sarı kullanmıştım. Başlamadan önce şablonumuzu ipimize diziyoruz. Daha sonra örgüye başlayacağız. Mesela e, şablon şeklinde değil de düz örgülerde de bunları kullanabilirsiniz. Buradaki teknik incelerde ördüğüm, kullandığım teknik benim. on birliğe kadar olan şablonlarda ben bu tekniği kullanıyorum. Hem daha hızlı ilerliyor hem de birleştirme yerinde ben çok daha kolay yapabiliyorum. Bugün yapacağım model, size göstermek istediğim model onlu bir model. Onluya kadar ince tekniğini kullanıyorum demiştim. O yüzden onlu bir şey göstereceğim. on adet renkten oluşan bir şablon hazırladım. Bu şekilde tek renkte yapabilirsiniz. sekizli, altılı, yedili, dokuzlu hepsini bu teknikle kullanabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ben şimdi size onlu olanı göstereceğim. on tane zincir çektim. Şu şekilde. Daha sonra zincirimi en başından birleştiriyorum. Çekiyorum. Birleştirmiş oldum şu an burayı. Bu şekilde birleştirdim. Şimdi ilk ilmeğe batıyorum. Başlangıcı kalın modellerdeki başlangıçla aynı. İlk ilmeğe batıyorum. Bir tane boncuk alıyorum.
Çekiyorum ve hapsediyorum şeklinde on rengimi de buraya alacağım. Şimdi ikinci ilmeğe battım. İster iki kat, dediğim gibi ister tek katından ister iki katından da başlangıcımız çok sıkıntı olmuyor. İkisinden de başlayabilirsiniz. Bütün zincirlere batarak on rengimi de alacağım. Başlangıçta zinciri çok sıkı ya da gevşek çekerseniz dikerken orada potluk oluşuyor. O yüzden orta ayarda bir zincir çekmemiz gerekiyor. Zincire battım. Bir tane boncuk aldım. Doladım ve hapsettim. Kalın modellerde de ince modellerde de ben başlangıç olarak bu şekilde yapıyorum. Zincir ala, şey, boncuk alarak zincir çekenler var. Normal e, tek tek araya zincir çekerek yapanlar var. Ama ben bu tekniği çok daha kolay buluyorum. Bütün zincirlere burayı sıkı çekmişim. Bakın batmıyor. Bütün zincirlere bir tane boncuk alarak ilk sıramı tamamladım. on tane boncuğum oldu. Mavi, mavi, mor, mor, pembe, pembe, gold, gold, gri ve beyaz. Şimdi ilk başlangıcımdaki boncuğum maviydi benim. O yüzden mavi boncuğun, burası önemli. Mavi boncuğun altındaki boşluğa batıyorum. Boncuğu sola itmiş oluyorum. Daha sonra bu arada yine elime on tane boncuk aldım. Çünkü onlu bir şablon örüyorum ve sıranın karışmasından şikayetçiyiz genellikle ilk başlangıçlarda. Boncuğumu sola ittim, çektim ve hapsettim. Şimdi ikinci boncuğa geldim. Şu altındaki boşluktan, yani boncuktan bağımsız bir yer. Burası boşluk, görüyorsunuz. Şu boşluğa tığımı batırdığım zaman boncuğum solda kalıyor. Boncuğun içinden geçen ip burası. Boncuğun içinde olan ip. O ipten boncuk aldım, çektim ve kapattım. Yine boncuğumun içindeki boşluğa, altındaki boşluğa battım. Boncuk sola kaydı. Boncuk aldım ve kapattım. Bu şekilde ilerliyorum. İnce modellerde bu tekniği kullanıyorum. Sağa atarak yapanlar da var. Ancak ben sağa attığım zaman onu yapamıyorum. Benim elim bu şekilde alıştığı için boncuğumu sola atıyorum ve sağdan örüyorum.
Bu şekilde içine battım. Altındaki boşluğa boncuğumu sola ittim. Çektim ve kapattım. Yani boncuğun içindeki ipten örmüş oluyorum. Boncuğumu sola itiyorum. Şimdi şuraya altındaki boşluğu görüyorsunuz değil mi? Şunun altında da bir boşluk var. Şunun altında da. Yani sık iğneden bağımsız bir boşluk. Oraya battım, sola ittim. Örüyorum, kapatıyorum. Bu şekilde hepsinde tek renk olan bir şablonla başlangıç yapabilirsiniz. Çünkü tek renk ördüğümüzde ya da çok karışık şablonlarda sıra hangisinde onu karıştırabiliyoruz. Ya da boncuk atlayıp boncuk eksilterek, artırarak şablonumuzun kaymasına sebep olabiliyoruz. O yüzden bu şekilde hepsi farklı renkte olan bir şablonla başladık. Şimdi mavide sıra. Şu an mavi bir tanesi altta, bir tanesi üstte duruyor. Şu ters durandan değil, üstte duran dikten örüyorum. Çünkü sıra onda. Mavi boncuğumu aldım. Mavinin olduğu boşluğa battım ve ördüm. Şuradan tutarsanız ortadan hangi boncukta sıra olduğunu daha net görürsünüz. Şu an mavideyim yine. Boncuk aldım. Kapattım. İçindeki boşluğa battım. Sola ittim ve örüyorum. Şimdi şunun içindeki boşluğu görüyorsunuz. Altında bir boşluk var. Oraya battığımda sola itiyorum ve örüyorum. Bu şekilde başlangıcımı yapmış oldum. Hem sıram kaymıyor, hem sıra hangisinde onu görmüş oluyorum. Hepsinde farklı renk kullandığımda çok daha kolay oluyor. Bu şekilde. Birkaç sıra ördükten sonra daha da netleşecek. Ben burada bir beş sıra kadar bir, iki, üç, dört, beş sıra evet örmüşüm. beş sıra ördüm. Bu şekilde başladığımız zaman başlangıcımız çok düzgün oluyor hem. Dikmesi de çok kolay oluyor. Şimdi buradan bir kez daha anlatıyorum. Daha kolay görünmesi açısından. Şimdi ilk boncuğum maviydi. Mavinin olduğu yere batıyorum. Boşluğa, ilmeğe falan değil. Bakın şurada Netleyebilirsem. Bakın şurada tam mavinin olduğu yerde mavinin altında bir boşluk var. O boşluğa batıyorum. Daha sonra şunun içindeki altındaki boşluğa, bunun altındaki boşluğa, yani bir ilmeğe değil. Boncuğumuzun altına şöyle rastgele battığımız zaman o boşluğa tığımız giriyor zaten. Oraya batıyorum. Boncuğumu sola itiyorum. Boncuk alıyorum. Çekiyorum ve hapsediyorum. Şu boşluğa battım. Boncuğu sola ittim ve ördüm. Yani bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Çok sıkı ya da çok gevşek örmemize gerek yok. Zaten çok sıkı olursa tığımız batmaz. Çok gevşek olursa iplerimiz gözükür. Boncuklarımız böyle sanki havada duruyormuş gibi olur. O yüzden orta yolunu bulacağız zamanla. Nasıl yapmamız gerektiğini çözüyoruz. Bu şekilde batıyorum, sola itiyorum ve örüyorum. Ve bu sırayı da tamamladım. Yeni başlayanlar için mesela bu onlu model dediğim gibi elimize her seferinde on tane boncuk alırsak kaç tane ördüğümüzü görmüş oluruz. İnce modellerde örerken, sayarken bazen yanlışlık yapıyoruz. Mesela şuradan renkleri biliyoruz. bir beyaz, mavi, mavi, mor, mor, pembe, pembe, sarı, sarı, gri ve beyaz. Beyaz iki kez oldu bakın burada. O yüzden beyazın ikisini de saymıyoruz. Yani en son olan ilmektekini saymıyorum ince modellerde. Kaçlı ördüğümüzü görmek için mesela şu beyazı saydım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En son ipteki, ilmekteki boncuğu saymıyoruz. Böyle gördüğümüz zaman şu an bu on birli gibi görünüyor. Ama on birli değil. İlmekteki boncuğumuzu hesaba katmıyoruz. bir beyaz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, onlu örmüşüm ve doğru gidiyorum. Bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı. Görüyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'da kendimce takılarım hesabımı, kendimce takılarım kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çekmemi istediğiniz yeni bir video ya da aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.